Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Bilek güreşi.
Bugün kardeşimle beraber bilek güreşi simülatör oynayacağız. Bu oyunda kendimizi güçlendirerek rakiplerimizle vs atıp onları yenmeye çalışacağız. Ve eminim ki Ertuğrul'dan çok daha güçlü olup onu bilek güreşinde yeneceğim. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben asıl daha güçlü olacağımı düşünüyorum.
Emin misin?
Eminim.
Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin kapışmaya başlayalım. Oyunumuza girdik. Elimize direkt bir tane pembiş dumbbell verdiler. Galiba bunu her bastığımızda kas yapıyoruz. Evet. Ertuğrul çoktan gelişmeye başlamış ve şu anda benden daha güçlü. Beni VS'ye mi davet ediyorsun? Gel. Gel. Ama benden daha güçlü şu anda. Nasıl kapışılıyor burada? Her bir tıkladığımızda yapıyoruz. Evet, yeniyorum şu anda Ertuğrul. Ertuğrul bastı. Ertuğrul basıyor. Ben daha sert basıyorum. Yeneceğim. Yeneceğim, evet. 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 Yeneceğim. Ertuğrul benden daha güçlü olmasına rağmen ben yendim.
<laughs>
İşte bu. Şurada hemen bir tane ödülümüz varmış. 100 tane güç veriyor. Onu aldım ve bir anda çok güçlendim. Ertuğrul sen de al ve bir adet de çarkımız olduğunu görüyoruz ama daha çark çevirmeye zamanımız gelmişti hatta. Bana buradan bir tane daha kupa verdi. Güzel. Şu anda 2 kupam ve 108 kasım var. Hatta ben otoclicker da açayım değil mi? Evet, niye açmıyorum ki?
Bence de.
Aa, bunlar şeymiş.
Bana
Otomatik şey zaten bedavaymış.
direkt bir kupa geldi.
Güzel. Burada bir sürü canavarlar falan da var. Petler var, adamlar var. Mesela burada başlangıç seviyesindeki bir kardeşimiz var. Okulun zorba çocuğuyla bilek güreşi yapacakmışız. Ama bunu yenmek için 345 gücün olsa iyi olur diyorlar. He. Burada bir tane daha şeyler var burada.
Yani
Bir dakika, ben bunu bir durdurayım. Bunlar ne? Aa, 1 kiloluk ağırlık. 1 kiloluk ağırlığı aldım. Bizim şu an gücümüz var ki bunlardan alabilir. Ben 3 kiloluk ağırlığı mı alsam? Aa, buna gücüm yetmiyor diyor.
çok iyi bir şey.
Ha, bunlarla da ayrı çalışacaksın bunları açmak için. Şimdi anladım.
O zaman biz de hemen çalışırız.
Hemencilik çalışıyorum şu anda zaten.
Beklemeyiz.
200 gücüm olduğunu söylüyor şu anda. Farklı farklı bir sürü antrenman var. Bak, biceps için de var. Baksana Ertuğrul, bir sürü antrenman var burada.
Evet.
Koşu bile yapabiliyoruz. O zaman koşu yaptığımızda neyimiz değişiyor ve aa, şu anda bunların en dandiğinde koşabiliyoruz. İki tanesiyle aynı anda çalışabiliyor muyuz acaba ya? Yo, hem koşarken hem diğerini yapamıyoruz.
Çok.
Ben şu anda 3 kupamı daha alayım. Ve pet var mı? Pet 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 pet. Ben 5 madalyalık pet açacağım şimdi. İşime yarayacak bir şeye ihtiyacım var. Açıyoruz. Güzel bir şey, güzel bir şey. %12 şanslık şeyi ver. Neyi verdi? Tabii ki de en dandiğini.
Hem de linkleri çok kötü ya.
Ne veriyor ki bu bize? 1.40x çarpan veriyor. Güzel. Oyunun en sevdiğim tarafı ne biliyor musun Ertuğrul?
Ne?
Otomatik çalışabiliriz. Ben şu an hiçbir şeye basmıyorum ve çok daha hızlı bir şekilde gelişiyorum gördüğünüz gibi. Ben hızımı 150 yaptıktan sonra bırakacağım. Sen ne yapıyorsun şu anda Ertuğrul?
Bir alanda işte güneş güreşi yapıyorum.
<laughs> Güneş güreşi mi yapıyorsun?
Yay! Ben yendim.
<laughs> Neredesin? Kimi yendin?
Bunu.
Ben bununla kapışacağım. Bir bakayım yenebilecek miyim bunu? Hadi. Kim daha güçlüymüş görelim kardeş. Ben yeniyorum. Aa, rahat yendim bunu.
Ben yeniyorum.
Benim gücüm 362'ymiş. Şimdi öğretmenimizle vs atacağız. Öğretmenimizle bilek güreşi. Hadi öğretmeni bakalım. Hayır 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 hayır. Evet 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 geliyorum. Hocam hocam yatın aşağı. Hocam hadi hadi. Tıkla. Azıcık kaldı, parmaklarım yoruldu artık. Yes.
5 kupa daha aldım. Çok iyi. Oo, bence bunu yenemeyiz ya. Ama yine de bununla da bir kapışalım. Evet, fitnessçi abiyle bilek güreşi yapıyoruz şu anda. Abi bizi mahvetti. Parçaladı bizi abi. Parçaladı, parçaladı. Ben gidip şimdi bir tane daha pet açacağım. 2 tane pet takmak istiyorum. Petler gerçekten güçlenmemizde önemli bir etkene sahipler ve güzel. İkincisi çıktı. Hemen bunun da kaç güç verdiğine bakalım hep beraber arkadaşlar. Bu 1.90 veriyor, güzel. Ve bir tane daha ödülümüzü alalım. Oh, bundan da 100 tane aldık. Bayağı iyiyiz be. Aa, burada günlük ödüller de varmış. Oyunun her bir yerinden ödül fışkırıyor Ertuğrul.
Evet.
Okuldan çıkmak için de 15.000 kupaya ihtiyacımız varmış. Çok ilginç. Ben şunlardan da birazcık çalışayım. Aa, gücüm yetmiyormuş. O zaman biceps çalışmaya 2 kiloluk dumbbell'larla devam edelim. Otomatik çalışmamız açık şu anda. Yapacağımız tek şey beklemek. Hatta beklemeye gerek yok. Ben daha hızlı gelişmek için öncelikle 25 kupa yapacağım ve 25'lik pet atacağım bir tane. O yüzden de hocamızla kapışabiliriz.
Ben hocayla rahat kapışırım. Hiçbir şeye tıklamıyorum kapışırken.
Aa, bana direkt pet verdi ödülden. Bu ne kadar güç veriyor? 2.60. Çok iyi. Ben bir hemen kodlarını araştırayım. Belki kodlardan güzel şeyler alabiliriz. Şöyle bir kod olduğu söyleniyor. 50 tane kupa aldım. Bunları Ertuğrul'da yazacağım birazdan. Diğer kodumuzu da bu şekilde yazalım. Bundan da 4 kupa verdi. Benim şu anda 64 kupam oldu. Ben anında gidip şunlardan bir tane pet atacağım 25'liklerden. Ve %30 şanslı verdi. Hemen bunun da oranına bakmak istiyorum ben. 2.35 veriyormuş. Bunu çıkarıp yerine bunu koyabiliriz. Çünkü muhtemelen 4 tane pet takamıyoruz. Evet, 3 tane. Ertuğrul, şimdi sıra sende. Ertuğrul'un gördüğünüz gibi gücü bu alemde. Ben ondan biraz daha güçlüymüşüm. Ama oyunda birkaç tane güç çeşidi var. Yani kas gücü var. Bu eşya gücü var, koşma gücü var. Ben birazcık daha bunlardan çalışayım. 3 kiloluklarla otomatik antrenman yapacağım. O sırada şuradaki hediyemizi de alalım. 100 hız verdi, harika. Galiba bu üstümüzdeki güç arkadaşlar yukarıdaki üçünün toplamı. Kesinlikle o. Aslında rebirth attırıyor bize. Rebirth attığımız zaman ne işe yarıyor bunlar? Kupamızı alıyor ama %10 daha hızlı gelişiyoruz. Ben bir rebirth atıyorum. Rebirth attığımızda kupalarımızın hepsi sıfırlanmıyor. Bunlar sıfırlanıyor. Ertuğrul, istiyorsan sen de rebirth at ki daha hızlı gelişebilelim. Ertuğrul da rebirth attı. Sıfırdan şimdi gelişmeye başlayalım ama daha hızlı bir şekilde gelişeceğiz. Bir diğer rebirth için bakalım ne istiyormuş bizden. 50 kupa istiyor. Tamam, ben şimdi şunun gücünü 1K'ya çıkarayım. Hatta daha güçlü bir şey alabiliyor muyum şu an şuradan? 5 kilolukları alabiliyorum. Hatta 10 kiloluklara geçtim şu anda. Baksanıza bayağı hızlı hızlı gelişiyorum. Tabii petlerimin de bunda çok büyük etkisi var. 1500 oldu. Birazcık da kol antrenmanına geçmek istiyorum ben şu anda. Hadi kol antrenmanı yapalım. Sen de işler nasıl gidiyor Ertuğrul?
Ben de iyi.
Kas gücümüz diğeri kadar hızlı olmuyor. Muhtemelen şunu taktığımız zaman daha hızlı oluruz. Evet, birazcık gelişmemiz lazım bu konuda. Yine dumbbell'ımı değiştireyim ben. 4 kiloluklara geçiş yapayım artık. Bu gücümü de 1500 yapacağım. Sonra da birazcık hız gücü ekleyeceğim.
Ben senin sayını geçtim.
Benim sayımı geçemezsin Ertuğrul.
Ya geçtim ben.
Aa, nasıl geçtin?
Vallahi geçtim.
Gerçekten de geçmiş bu arada, anlamadım ben. Tamam, çok güçlendin. Şimdi başka yerlerini güçlendir hadi. Bu da güçlenmiş. Ben şimdi koşmaya gidiyorum. Biraz da koşu antrenmanı iyi gelir diye düşündüm bize.
Öyle bir Kaslanacağım ki herkese yenerim ben buradaki.
Umarım yenersin Ertuğrul. Ben daha hızlı koşmamıza izin veren koşma aletine geçtim. Bu 3 kat daha hızlı geliştirdiğini söylüyor bize. Hepsini 1500 civarlarında yaptıktan sonra okulun zorba çocuğuyla vs atacağım ve onu yeneceğimi düşünüyorum ben.
Okulun zorba çocuğunu biz yeneriz.
Sen yeterince güçlenebildin mi Ertuğrul sence?
Güçlenebilirim.
Evet, hepsini istediğim seviyeye getirdim. Otomatik savaşı açtım. Şu anda öğretmenle kapışıyorum. Niye öğretmenle kapışıyorum? Öğretmeni çok kolay yendim. Otomatik savaş yaptığımız anda arkadaşlar arka arkaya sürekli bizim adımıza savaş yapıyor ve tıklıyor. Ben şu anda hiçbir şeye dokunmuyorum. Bu şekilde kupa kasabiliriz. Ama ben şu anda bunu durduracağım. Çünkü öğretmen bizim için çerez, ben okulun zorba çocuğuyla kapışmak istiyorum şu anda. Onun hakkını vereceğim. Gel. Hadi bakalım, sen misin ben miyim? Bence ben bunu rahat bir şekilde yeneceğim. Hayır. Hayır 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 hayır. Tıkla tıkla, hayır, yeniyor beni, yeniyor. Yenme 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 yenme. Kapışıyoruz, fena kapışıyoruz şu anda. İkimizin de gücü birbirine çok denk ama beni yenecek galiba ya.
Ya yenerim ben onu.
Ya ben pes ediyorum arkadaşlar. Ben bunu yenemeyeceğim. Bir de auto clicker açıp onunla denesem nasıl olur? Şunu açsam. Açamıyorum savaşın ortasında. Bu bizi yeniyor mu? Yendi. Bekle oğlum sen, bekle. Auto clicker açıp geleceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar auto clicker açtım. Ben tekrardan kapışacağım bununla ve auto clicker'ımı açtım. Bakalım auto clicker iş yapıyor muymuş? Evet evet evet, auto clicker bakın kendi kendine tıklıyor ve 25 kupa aldım. Bu gerçekten iyi oldu. Şimdi otomatik savaşı açtığım zaman otomatikman öğretmenle savaşıyor ama zorba çocukla kapışmasını isterdim ben.
Ya ama ben öğretmenle çok kolay yenerim.
Öğretmeni ben de sıkıysa git zorba çocuğu yen o zaman.
Oğlum ben seni geçtim abi.
Senin kaç kasın var ki, neredesin? 6.5K mı, ne yaptın sen? Bir dakika bir dakika, ben şimdi mafya patronla kapışacağım. Mafya patron beni dövecek gibi birazcık. Hadi otoklikker'ımı açtı. Oo, çok kolay yendi bu beni. Bu beni baya baya kolay yendi maalesef. O zaman ben şimdi zorba çocukla birazcık kapışıp kupa kasmaya çalışacağım.
Zor.
Ondan sonra da kazandığım şeylerle pet açacağım.
Oha bir yeniyor. O beni yeniyor.
Kupa kasma zamanı.
O beni yeniyor. A a a a a. Yeniyor, yeniyor, yeniyor.
Ben auto clicker'la zor yeniyorum Ertuğrul. Sen kendin basarak yenemezsin. Biraz daha güçlenmen lazım bence.
Yeniyor vallahi yeniyor.
Yener tabi, yener. Ha sen yeniyorsun.
Yeni gel.
Oo, yeniyorsun Ertuğrul, hadi. Biraz daha bas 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 bas, daha hızlı. Hızlı bas. İkimiz de basalım. Gel aynı anda basalım. Tak tak tak. <laughs> Oo, yendin.
<laughs> Ben zorba çocuktan güçlüyüm dedim.
Helal be. Peki sence benden güçlü müsün?
Güçlüyüm.
Gerçek hayatta bilek güreşi yapsak kim yener?
Ben yenerim.
Peki arkadaşlar aranızda abi benim bileklerim baya bir kuvvetlidir, hiçbir arkadaşım beni yenemiyor diyenler var mı? Varsa yorumlarda kendilerini belirtsinler.
Ben de birlik güreşi yapmak isteyen yorumlara belirtsin.
<laughs> Ben biraz daha kas yapacağım ya.
<laughs>
Bu zorba çocuğu kolay kolay yenemiyorum çünkü. 10K'lık ekipmanlarla başlayalım. Ertuğrul o kadar çok kas yapmış ki sadece kas yapmış bu. 7.2K kası var şu an <laughs> Ertuğrul'un. Ama yetişeceğim ona, merak etmeyin.
Çok yaparsın.
Hatta dur dur dur, ben şuradan bir tane pahalı pet açayım da belki güzel bir şey çıkar. Aa, yine dandiğinden çıktı, olsun. Bu kaç veriyordu? 1.90. Bunu çıkartalım. Bunu koyalım, 2.60 versin. Güzel iş yapacağını düşünüyorum şu anda. 15K'lık şey açılmış. Bunu aldım şimdi, çok daha hızlı gelişeceğim demektir.
Ben de 10. şeyi aldım.
Benden gördün, al tabi al. 5K yapacağım şuradaki gücü. Aa, benim gücüm çoktan ta kaç K olmuş.
Ve benim
Oo, fark etmedim bile. O zaman ben şu gücümü bir 10K yapayım. O kadar yapmışız zaten.
asıl ben sizi geçtim.
Ben seni geçtim ki şu an. Benim 11K gücüm var, senin 9K gücün var. Bak adam ol.
Onu bak sen bitersin birazdan anlarsın ama şimdi ben bunu kaldırabileceğim kadar gücüm var.
Ben bir 10K güç yapayım. 25K'lıkları da geçtim. Artık master seviye aletlere geçtim. Bu alet arkadaşlar bileklerinizi güçlendirmek için 10K'yı geçtim. Şimdi duracağım, birazcık da biceps çalışayım. Bisepslerimiz bayağı bir zayıf kalmış maalesef.
Zayıf kaldı. Zaten.
Oo, bunu yenmek için çok fazla güç istiyor. Adama bak. Öküz gibi. Bu adamı nasıl yeneceğiz biz?
Oğlum. Evet bu o zaman da yıldızlı.
Evet, bu en son en güçlüsü buymuş Ertuğrul.
Hepsini yener o.
5 kiloluklara geçelim. Gerçekten başlangıçtaki ağırlıklar çok az güçlendiriyor bizi maalesef. Aa, bunları yapabiliyor muyuz şu anda? 3K güç istiyor bizden. Evet, galiba birazdan olacak. Ertuğrul'un 7K gücü var. Niye onları kullanıyorsun? Sen bunlara geçiş yapabilirsin. Oo, kocaman ağırlıkları kaldırıyor Ertuğrul şu anda. Benim de gücüm yetiyor şu anda. Şunu iptal edelim. Ben de bunlara geçeyim.
Kaldıralım ikimiz de bari.
İkimiz de kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Bu mu daha çok güç veriyor diyelim, ben anlamadım. Sence hangisi?
Bence bu.
Her bir kaldırmaya 47 falan veriyor. Ben şimdi bunu bırakacağım. Dumbbell'ları alacağım. Şunu bir alayım.
Ben de onu bir bırakacağım, ben bunları aldım.
Dumbbell'lar daha hızlı veriyor. Dumbbell'lar daha iyi. Hayır, kandırıyor bu bizi.
Evet. Şimdi ben öyle bir kaslı olacağım ki şunu yeneceğim.
Dur. Ben bence bu kadar gücüm bana yeteceğini düşünüyorum. O yüzden şu adamla daha kolay bir şekilde vs atmaya çalışıyorum. Önce otoklicker'a çıkartacağım. Bak çok daha kolay yeniyorum şu anda. Gördün mü? Eskiden yenemiyordum bazen.
He, yenemiyordun ama şimdi yenersin onu.
Şimdi çok daha kolay bir şekilde yenebiliyorum gördüğünüz gibi.
Çünkü orada kilikeli açtın o yüzden.
Evet, otoklicker açtım. Sen bunu rahat bir şekilde... Ertuğrul'un 9K gücü var. Ertuğrul bunu hayli hayli yener.
Evet.
Bir tane daha pet açacağım. Artık güzel bir şeye ihtiyacımız var. Çünkü güçlendirmemi hızlandırmak istiyorum ben. Bundan verdi ama şöyle bir şey diyeceğim.
Ya ben senden güçlüyüm oğlum.
Aa, böyle pet vermiş bana. 2.50 çarpanı var. Hidra Midra diye. Ben 3 tane peti şimdi birleştireceğim. Evet, ne oldu biz bunları birleştirince? 3.90 verdi. Şunu da takalım.
Gel gel gel.
Gel vs. Gel vs var mısın? Gel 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 gel.
Varım oğlum varım.
Hadi geç karşıma. Otokliker açayım mı görsen?
Hayır öyle yap öyle yap.
<laughs> Tamam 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 gel. Gel geç karşıma. Hadi hala kas yapıyor ya. Evet, ben daha güçlüyüm ki.
Baba.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Yeniyorum ki. <laughs> Yendim. Tamam, bir de otokliker açayım mı? Bakayım onu açtığım zaman nasıl olacak.
Hayır.
Hadi geç karşıma geç. Ya bir şey deneyeceğiz. Geç geç. Ya nereye gidiyorsun? Gelsene, kaçma. Savaştan kaçarsan otomatikman kaybetmiş sayılırsın.
<laughs>
3. Geliyor musun? 2.
Tam geliyorum.
1. 30 tane kupa aldık. Gel bakayım buradan. Otoklicker'la vs atacağız. Bakalım otoklicker'a karşı koyabilecek misin? Geç karşıma.
Hangi saate gerekir?
Evet, otoklicker açtım şu anda. Bakalım kaç saniye sürecek. Za. <laughs> O helal ha, iyi dayandın. Gerçekten iyi dayandın ama buna karşı koymak çok zor. Ben şimdi birazcık daha kas gücü yapmaya karar verdim. En son bunları açmıştık. Güçlenmeye devam. Ertuğrul bence sen git birazcık böyle şunlarla kupa kas. Ondan sonra petlerini güçlendir. Senin petlerin çok güçlü olmadığı için hızlı kasılamıyorsun.
Şu anda yapamam çünkü bir sürü işim var.
Yapmazsan daha az gelişirsin. Abini dinlesen bak ben nasıl geliştim.
Tamam abicim.
Ertuğrul da şu anda bayağı güçlü petler açtı. Hatta efsanevi fil çıkardı şurada gördüğünüz gibi 5.90 mı ne çarpanı var. Ben de o sırada 20 kiloluk dumbbell'lara geçmeyi başardım. 25 kiloluk da açıldı. Burada da master seviyeye geçtik. Acaba şunları yenmek için baksana kaldırdığım dumbbell'a benim. Kocaman, benden daha büyük şey kaldırıyorum.
Kupa kazandım 1-1.
Onlar şu anda çok fazla değil bizim için Ertuğrul. 500k güç mü istiyorsun? Ciddi misin sen?
Evet, bu ciddi mi yoksa gerçek mi?
Şu anda bununla kapışsak, otokliker'ı açsam ben bir deneyeceğim. Mafya patronla kapış. Aa, yeniyorum ki. Hadi yeniyorum. Gerçekten yeniyorum bu arada. Ne gerek var o kadar güç. Otokliker sayesinde 125 kupa aldım. Ben gaza geldim. Bu abiyi de deneyeceğim. Bu abi beni yok edecek. Korkuyorum. <laughs> Oha! Oha! <laughs> Yeniyorum. Hadi. Hadi Ertuğrul. Yeniyorum. Yeniyorum, yeniyorum. Çok fena kupa verecek bu bana. Bu bana çok çok fena kupa verecek. Hadi. Hadi. Oo, çok fena yendi. Bir anda yendi. Haksızlık be. Ya gaza gelmiştim, ne güzel yeneceğim sandım. Neyse ben bununla kapışayım da. Güçlü pet. Aa, bu da yeniyor şu an beni. Ne oluyor? Az önce yendim ben bunu.
Nasıl yani? Anlamadık.
Allah Allah. Ben nasıl az önce yendim bunu o zaman? Ben bunu hala yenebiliyorum da. Allah Allah ya. Ben az önce bunu yenmiştim ama.
Evet, yanlış, haksızlık. Değil mi haksızlık?
Gerçekten az önce nasıl yendiğim şeyi bir daha şu an yenemiyorum. Bak şu an yeniyorum. Yeniyorum, yeniyorum, yeniyorum. Yen, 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 yen ve yendim. Tamam. Ben bir daha bununla kapışmak istiyorum ya. Gaza geldim. Hem otokliker tıklıyor hem de ben kendi elimle tıklıyorum şu anda. Hayır hayır tamam. Bu abiye kafa tutamıyoruz. Bu abi bayağı bir şey böyle bizi parçalıyor, onu anladık. Bunu da bazen yeniyorum bazen yenemiyorum. Anlamadım ben gerçekten ne olduğunu ya. Bak şu anda yeniyorum.
Ya ama ben sen...
Ucundan döndüm, ucundan döndüm. Bu bana saldırmayı bıraktı galiba.
Evet, bıraktı bu.
Ha, yeneyim diye saldı mı acaba? Ne yaptı ya?
Sanırım o abi seni seviyor.
Evet abi beni <laughs> seviyor olabilir. Bak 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 bak. Şu an tam yeniyor gibi ve yendi. Ama bunu çok kolay bir şekilde yendiğimi söyleyebilirim.
Ben seni geçtim ki za.
Ben bir tane 700'lük pet açmak istiyorum şimdi.
Aç da güçlen sen. Şimdi birazcık da koşu zamanı.
Mantıklı. Ben de şunda son bir kez daha vs atayım. Ondan sonra 700'lük en pahalı petlerden açacağım.
Ya açman lazım bir an önce, yoksa seni yenebilirim.
Evet, hazır mısınız? 700'lük pet. Bir de var ya şu falan çıksa.
Evet.
Hadi hadi yeşil şapkalı verme.
Şunu.
Yeşil şapkalı verme işte yeşil şapkalıyı. Kaç güç veriyor sence?
Bence o çok güç veriyor.
3.5 mu? Ama bu çok az.
Evet, çok az bayağı.
Oho!
Keşke yapmasaydın.
Ertuğrul'a çıkan şey 5.90 mı ne veriyordu ya? Ben birazcık koşayım bari. Çünkü hızım gerçekten çok az. 4.5K hızım olsun, şuna geçeceğim. Daha hızlı güçleneceğiz ona geçtikten sonra. Az kaldı, az kaldı, az kaldı ve ya tam ucunda kaldı. <laughs> Tamam hadi bir tane daha yap şundan. Güzel güzel güzel. Bırak şimdi bunu. Hızımızı artık bir 10K yapalım. Burada oyuna yeni başlamış bir arkadaş var. VS atacak adam arıyor galiba. Gel kardeşim, beni görünce arkasına bakmadan <laughs> kaçtı bir anda. <laughs>
<laughs> Böyle korkak olur.
Ertuğrul'un toplam gücü kaç kaymış burada? 39K. Bende neredeyse aynı. Benim de 40K. Ben biraz daha biceps çalışmaya karar verdim. Hemen antrenmanlarımızı yapmaya başlayalım.
Bence de yapmaya çalış. Ben seni yenebilirim söyleyeyim.
İstiyorsan VS atabiliriz.
Dur bir dakika.
Öyle beklemek falan yok.
Birazdan.
Yiyorsa gel yani.
Yemiyorsa gelmiyor.
Benim 49K gücüm var. Ertuğrul nasıl geçtin sen beni?
Geçerim ben kardeşim.
Oo, nasıl geçtin sen?
Geçeceğim ben.
Benden önce 50K oldu. Benden gerideydi. Gel VS. Şu anda benden daha güçlüsün. VS'ye var mısın?
Şu an senden güçlüyüm diye vs mi yapmak istiyorsun?
Evet. İkimizin de gücü hemen hemen aynı ama ben senden daha hızlı tıklayacağım için Ertuğrul benim kadar hızlı tıklayamıyor. Sana birazcık avans vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Geç bakalım karşıma paşam. En başta birazcık tıklamayacağım. Tıkla bakayım sen. Hadi. En aşağıdan tık. Evet, tıklamaya başladım şu anda. Hadi. Benim kadar hızlı tıklayamıyor musun? Hadi. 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 Hadi yeniyor, yeniyor. Hop, yenemiyor. Aa, yeniyor. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> İki parmakla birden tıklıyor. Yeneceğim. Yeneceğim. Aa! <laughs> Amansız bir mücadele sürüyor şu anda. Yoruldum parmakların ha.
Ya baba baba.
Parmaklarım yoruldu benim tıklamaktan.
Baba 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 baba.
Telefonumu kıracaksın o kadar. Öyle basarsan olmaz ki, yenerim ben seni. Ve yat aşağı. Normalde benim kadar hızlı tıklayabilse beni yener muhtemelen. Çünkü gücü benden daha fazla. Ben tekrardan bu abiyle bir fight yapacağım. Bunu rahat yenmem lazım şu anda.
Fight go.
Ya benim seni rahat yenmem lazım.
Fight go.
Senden daha güçlüyüm mafya. Uğraştırıyorsun be abicim. Gerçekten uğraştırıyorsun be.
Mafyayı yenmeye geliyorum.
Ama yeniyorum ve yendim. Yes.
Mafyayı yendim.
Şununla tekrardan ben bir kapışacağım ya. Ben bununla ilk vs attığımda çok gaza geldim. Baksana kocaman. Hayır hayır, yenme beni abicim. Bu kadar kolay. Yenme beni, bu kadar kolay yenme ama ya.
Ya anca direkt yener. Onun amacı yenmekmiş.
771 kupam var. Öncelikle bundan mı açsam, şundan mı açsam? Ultra şans şeyini kullanıp şundan mı açsam?
Bence de ondan aç.
Ya da ben tüm potumla bundan açacağım. Dur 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 dur. Çünkü bunları birleştirdiğimiz zaman bunlardan daha güçlü bir şey elde ediyoruz zaten.
Şunu açayım, ben bunu bileyim. Ben bunu yenerim ki.
Bir de şuradan ben şans potumu kullanacağım. Zaten iki tane varmış. Şu anda açıyorum. Evet, papağan çıktı. Geç. Bir tane daha açalım. Bundan evet kaplan çıktı. %15 şanslık. Çok iyi. Yine papağan çıktı. 3 tane papağan çıkarsa onları da birleştireceğiz. Maymun çıktı. Bir tane de fil verdi. Ertuğrul'a verdim. Bana niye verdim? Yine maymun verdi. Şu papağanları tekrardan birleştiremiyoruz. En iyi petlerimizi giyelim. 4, 3.5, 3.10 veriyor.
Reis olsaydın sana da verirdim.
Bir dakika ama bizim şeyimiz bundan daha iyi ki. Bundan çıkaralım. Şu birleştirilmiş papağanımız diğerlerinden daha çok güç veriyordu. Evet, bu şekilde. Bir tane daha atacak şeyim varmış. Hatta bundan da papağan mapağan çıkarabilirsek güzel olur. Aa güzel. Maymunları şimdi birleştireceğiz. 3.10 veriyordu. Bunları craftlayalım ve 4.65 oldu. Biraz daha kas yapma zamanı şimdi. Giyelim şunları.
Ben seni kaslarda yendim bunlardan.
Ertuğrul nerede şu anda? Bir Ertuğrul'un güçlerine bakmak istiyorum. 61K gücü var. Bana fark attıkça atıyor.
Atarım ben böyle.
30K oldu buradaki gücüm. Şimdi biraz da biceps çalışma zamanı. En iyisini takalım.
Belki seninkinden daha çok ama oradakinden.
Evet, senin kesinlikle benimkinden daha çok ve gittikçe benden daha güçlü olursun. Benim petlerim seninkinden daha iyi olmasına rağmen nasıl benden daha çok gelişiyorsun anlamadım onu.
Çünkü ben reisim diye geçiyorum. Nuh'un
Hayır, sen 50 kiloluk dumbbell açtın diye gelişiyorsun. Bekle, ben de birazdan açacağım şunu, çok az kaldı. Heh, şimdi gel. Şimdi ben de senden daha hızlı gelişmeye başlayacağım demektir bu.
Zaten benim kasım senden daha güzel.
Burada 5 saniye sonra bir tane pet vereceğini söylüyor bize. Acaba yeterince güçlü bir pet mi? Bakmak istiyorum hemen. Alalım şöyle.
Sen de bir bak, güçlü mü diye.
Bakacağım. Bakacağım, bakacağım. Evet, güçlü. Şunu çıkaralım ve şunu takalım. Biraz daha güçlü.
Ben de vs atmak isteyen var mı?
Gel, neredesin gel. Ben seni yenerim Ertuğrul, sen beni yenemezsin.
<laughs>
Evet, sana bir sürprizim var UVS'de. Otoklicker'a bakalım. Oha oha, otoklicker'a kafa tutuyor şu anda.
Baba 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 baba.
Otoklicker olmasına rağmen yenecek beni. Aa, yanlış bir yere tıkladı. Za. Ertuğrul bir şey diyeceğim. Telefondan ben oynayayım. Kendimle kapışacağım. Kendimle otoklicker'a gireceğim ve Ertuğrul'dan da buradaki VS'ye gireceğim. Bakalım kim alıyor. Hadi. Aha başlıyor. Kim yeniyor bakalım.
Ben bilgisayardan mı?
Ha dur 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 dur, sen basma bir şey. Sen bir şeye basmıyorsun. Dur, bozacaksın.
<laughs>
Kendimden otoklicker açtım ve Ertuğrul'un telefonundan da parmağımla tıklıyorum. Bakayım kendim yenebilecek miyim şu anda. Ve çok amansız bir mücadele oluyor ama otoklicker benden daha iyi galiba. Aa, sen de yardım et Ertuğrul, tıkla tıkla. <laughs> Dur, benim elime vuruyorsun, yenileceğiz. Şöyle olsa peki, şöyle yapsam ben. O otoklicker'ı yeneceğim. Otoklicker'dan daha fazla tıklıyorum galiba. Yok. Kafa kafaya oluyor. İkimizin gücü de eşit çünkü yenemiyoruz Ertuğrul. Sonsuza kadar kapışırız böyle. Ne yazık ki ben seni yeniyorum. Ama otoklicker'sız kapışmak ister misin?
Tamam.
Asıl onu istemen lazım. Nasıl istemezsin?
Ben otoklikkerları seviyorum.
Sende otokliker yok ki Ertuğrul. Bir gücümüzü 100K yapalım. Bir diğer koşu bandına geçiş yapmaya hak kazanacağız şimdi. Hatta oldu bile. Hızımız bayağı bir geride kalmış. Bu konuda da bir güçlenmemiz gerekiyor.
Sen şimdi bittin oğlum. Bitersin böyle tıkla tıkla.
Ben 100K güce ulaştım sayılır. Ertuğrul 100K güce ulaşmış mı? Onun da az kalmış. Böyle ve 100K gücüm var şu anda. Tamı tamına 100K. Mafya patronla tekrardan bir güreş yapacağım ben. Mafya patron, seni kolay bir şekilde yenmek istiyorum. Aa, mafyayı ben şu anda kolay bir şekilde yenebiliyorum. Ve bu beni gaza getirdi. Bu abimizle kapışacağım şu anda. Oto clicker ve kendim tıklayacağım. Hadi hadi be, hadi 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 oto clicker. Hadi gözünü seveyim. Hayır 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 hayır. Belki yenerim. Aa, yeniyorum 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 yeniyorum.
Bir dakika, işler döndü, işler döndü. Tıklıyorum şu anda, parmaklarım çok fena acıyor. Umarım bir anda yenmez beni. Hadi hadi hadi, hayır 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 hayır, bak yine aynısını yaptı. Bu adam tam yenilecekken çok fena bastırıyor ve sizleri yeniyor arkadaşlar. Aldanmayın.
Hemen böyle böyle basıyor.
Evet, ben en iyisi burada birazcık kupa kasayım. 10 tane şunlardan pet atacak kadar parayı biriktirdim. Sonuçları açtıktan sonra bakalım.
Ben onlardan daha çok para yaparım.
2 tane kaplan çıktı. Geri kalan hepsi şu papağanlardan çıktı. Şunları şimdi hemen craftlayıp güçlendirmek istiyorum hızlı bir şekilde. Craftlanan petleri bir daha craftlıyorum ve onlar kaç güç veriyor? 5.20. Kaplanları da böyle güçlendirelim. Kaplan kaç veriyor? 6.30. En iyi petleri giy dersem ne olur şimdi?
Bilmiyoruz.
Burada bir hata var ama bunu çıkarmam lazım.
Aa.
Bundan daha güçlü papağanım var çünkü benim 5.20 çarpan veriyor.
Şu an ben şu an öğretmenle vs atıyorum. Öğretmen mi yeniyor, ben mi yeniyorum?
Sen öğretmeni çok rahat yenersin Ertuğrul. Öğretmen kim?
Öğretmen beni seviyor ki.
Birazcık daha şimdi bisepsimde güç kazanmaya çalışacağım. Ondan sonra o mafyayı yenmeye çalışacağım. Artık daha yapabileceğim bir şey kalmadı. Petlerim bayağı bir güçlü ve kasımın da gücünü bayağı bir arttıracağım şimdi.
Mafyanın ağzını burnunu kıracağız.
İkimiz de bayağı kaslı güçlü insanlar olduk şu anda ama şu patronu yenmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Onun lakabı da şampiyonmuş. Gerçekten de heybetinden anlaşılıyor. Nasıl gidiyor Ertuğrul kas yapmalar?
İyiye giriyor. O adamın var ya ağzını burnunu kıracağız.
Hadi bakalım.
Var ya pişman olacak. Ben gücüne bak onu yenmek kadar mıyım sence?
Yani ikimiz de şu an bence onu yenecek kadar değiliz. İstiyorsan ben bir senin için deneyeyim.
Tamam bir deneyelim.
Deniyorum şu anda. Bakalım kafa tutabilecek miyim bu patrona? Yok yok yok, imkanı yok ya, imkanı yok. Ama bazen böyle bug'a giriyor bu, yenecek gibi oluyor ama sonra yeniyor beni.
He değil mi, öyle şeyler oluyor. Hem de bu adamı yenecek kadar güçlü değilmişiz.
Ama daha sen çok güçsüzüz bunu yenmek için. Baksana bu hemencelik yeniyor bizi.
Bu şöyle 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 basıyor direkt.
Evet yani direkt yok oluyoruz ve ben kendimi güçlü sanıyordum.
Ben de.
Bir de gücümü 100k yapayım, öyle deneyeyim.
Bence de yap.
Ertuğrul şu anda şampiyonla kapışıyor, hiç şansı yok. Ertuğrul da hemen paket etti. Ya benim yenemediğim şey yenebileceğini mi sandın sen?
<laughs> Evet. Var ya o mafyanın ağzını burnunu kırmak için
Ya mafyayı yenersin. Sen şunu yenebildin mi bir orada?
yenerim.
Git onunla kapış bakayım, onu yenebiliyor musun sen? Ertuğrul da 100k güce ulaştı. Benim de çok az kaldı.
Yeneyim mi? Bak o çok güçlü. Ben de güçlüyüm onun kadar.
Tamam, mafyayı rahat bir şekilde yenebiliyorsun. Ama onu ben de yeniyorum zaten.
Onu herkes yener çünkü o bayağı güçlü. Yendim. Ben şu an
100k gücüm var. Şu anda en ağır dumbbell'ı da aldım ben, gördüğünüz gibi. Bunu alabiliyorum. Kaldırıyorum. Hatta buradaki böyle en ağır ağırlığı da alıp kaldırabiliyorum. Kocaman gördüğünüz gibi. Ama şu adamı nedense yenemiyorum arkadaş. Bu neymiş böyle? Bunu yenmek için daha ne yapmamız lazım bizim ya? Hadi Ya bu kadar kolay kaybetmeyeyim en azından. Dur deneyeceğim birkaç kere. Birkaç kere daha deneyeceğim. Pes etmek yok. Hadi evet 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 evet, kafa tutuyorum şu anda. Hadi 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 hadi. Tıklıyorum şu anda, parmaklarım var ya. Parmaklarım çok fena acıyor şu anda ama tıklamayı bırakmıyorum. Bas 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 bas. Hadi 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 be abicim, hadi be abicim, hadi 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 hadi, evet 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 evet. Lütfen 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 lütfen. Hadi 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 hadi, yendim.
Yay!
Arkadaşlar verdiğim sözü tuttum. 625 kupa aldım tamı tamına. Onunla da hemen şunlardan birazcık açalım. Güzel şeyler veriyor gibi gözüküyor. Bir tane daha, bir tane daha açıyorum.
Bibi. Ben
Oh be Ertuğrul, rahatladım resmen. Verdiğim sözü tuttum be.
ya ama ben onu basit yeneceğim.
Sen onu yenemezsin Ertuğrul. 9.5 çarpan veriyormuş bu arada bu.
Sense benim kasıma bak.
Şunları da birleştirelim. 3.5 verenler kaç veriyor? 5.25.
Benim kasıma baksana. Çok kaslıyım değil mi?
Bu pet bonuslarıyla da azıcık bir koşu yapmak istiyorum. Ne kadar güçleneceğimi göstermek için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani su gibi akıp gidiyor şu anda gücümüz petlerimiz sayesinde. Ama ben zaten oyunun en zorlu rakibini elemeyi başardım.
Heh, yeniyorum yeniyorum.
Yenemezsin sen onu, yenemezsin. Ben otoclicker'la zor yendim be.
Ne?
Hem de böyle deli gibi tıklayarak zor yendim. Öyle olmuyor Ertuğrul o işler de, neyse dene dene, pes etmemeni sevdim.
Pes etmeyeceğim.
Senin daha çok ekmek yemen lazım. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bütün rakipleri yendim gördüğünüz gibi. Bir like atarsınız. Bu videoda parmaklarım gerçekten <laughs> çok yoruldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.